Diyor. Başladı. Eksin motor. Kamerayı şey yapma. Şimdi görüyorsun Ali abi. Bakın gel abi. Martın tarla çileği gelmiştir. Hormonsuz doğal. GDO'suz hormonsuz. Bakın ne diyor? Ne diyor doktor bilim adamları? Mevsim meyveleri yiyeceksin. Koronadan korunmak için. En güzel mevsim me meyvesi çilek. Çileği çeken bilir. Şöyle çek abi. Tadını yiyen bilir. Efendim mevsim mevsim meyveleri yiyeceksiniz. Ne yiyeceksin? Çilek yiyeceksin. Koronadan korunmak için. Görüyorsunuz Agoreis, Safer Ticaret'te. Bartın'dan size özel olarak Karasu'dan, yukarı yaylacıktan getirdim. Alo deyin, bir telefonla da yakınınızdayım, gönderelim. Ne? Çileği çeken bilir, tadını yiyen bilir. Buyurun. Koronadan korunmak için mevsim meyvesi çilek yiyeceksiniz. Çileği çeken bilir, tadını yiyen bilir. Buyurun efendim. Şöyle yakından alalım Ali Bey. Yakın zım yapalım. Görüyorsun tarla çiliği. Şöyle alalım. Tamam. Şöyle bir de geriden alalım babacığım. Heh. İşte görüyorsun. Koy verdik yakasını toplasın parasını. Kapat abi.